Aleyküm. Bugün ne yapacağız? Bugün motoru biraz inceleyeceğiz. Yani öyle üstün körü inceleyeceğiz tabii. Bir 100 kilometrede ne yaktığını görelim. Bir depoyu fullleyeceğim. 100 kilometre gittikten sonra tekrar fullleyeceğim. Bakalım ne alacak. Biraz vardı içeride. Abi fullleyelim. Bir fullleyeceğiz. 100 kilometre gideceğim. 100 kilometrede nasıl bir yer gideceğim? Ara ara çekerim. Benim bahçe var. Makinamız da böyle tozlu. Hafif çizik. Bahçe var. Ağaçları sulamaya gideceğim. Buradan orası yaklaşık 30 kilometre civarı. 30 gideceğim. 30'da dönüş. 60. Bir 40'da böyle bir döneriz. Dolaşırız. Yüzü tamamlarız. Ama onu sehpada mı alsam? Direkt kesti bu ya. Şöyle bir doldurtalım sehpada da yanılma payımız olmasın. <laughs> Şimdi böyle yan yattı dayı, ne kadar pompayı soktu. Abi çok soktun herhalde, bir 200 alır bu ya sanki. Almaz mı? Ya da 150 mi tamamlayacaksın?
Kart mı çekecek?
Yok nakit ya. 191. Evet. Tamamdır. 200'ümüzü aldı. Şimdi şuradan da bir şöyle buyur abi. Şu alayım ki hesaplamada falan lazım olur diye umuyorum. Makine yandı durduğu yerde. <laughs> Ayak.
Gürlüyor, gürlüyor. <laughs> Karnı doyurdu tabi. Şimdi benim bir bahçeye gideceğim. 30 da geliş. 60-40 tabi dolaşırım. Ufaktan ufaktan kesitler atarım. Tabi benim gideceğim yol virajlı bir yol. Şöyle yani 40-50 fazla gidemiyorsun, 60-70-100. Aslında böyle de net de hesaplanmaz ama. Çünkü köylü traktörü çıkabiliyor, hayvan çıkıyor, fazla da basamıyorsun orada. Yani hiç olmadıysa önümde 10 kez kaza olmuştur orada. Fazla basamayacağız ama en azından belli bir rakam çıkartırız. Bir de normal gitmiyorum yani ben. Yani normal gitmiyorum derken normal sürüş yapacağım. Hoppa, kilometreyi sıfırlamadık. 8.2 reset diyelim. Gidiyoruz diye resetlemiyor hiç. Ayıp sana ya makina. Triba sıfırla. Tamam. B kalsın, bir kilometre eksik yaparız. Geç sen kardeş. Böyle gidersek tabi makina dünya yakar. Aslında bunu düz yolda, uzun yolda hesaplaman lazım ama karışık yol gibi hesaplayalım burada. Yani ne çok düz ne şey, yani hızımız bu hızlar işte, yani fazla bir hız yapamıyoruz. Yani arada açıyoruz. Dönüşte zaten 40'ı da öyle yaparım. Karışık yapmış oluyoruz böyle de. 60 böyle yollarda gitsem 40'ı da otobanda yaparım. 100'ü tamamlarız.
Evet. Yolda bir tekrar açayım dedim biraz. Yani yollar bu şekilde. Fazla hız yapamıyorsun. Hemen viraj geliyor. Biz de buradan sol yapıyoruz. Yani az kaldı şu anda. Ya bu yollarda fazla hız yapamıyoruz ve çok dur kalk, dur kalk demeyeyim de çukuru görüyorsunuz. Hız kesmemiz gerekiyor. Ayrıca hayvan da çıkabilir. Ama güzel yollar mı güzel yollar. Zevkli yollar. Yani şuradan lap diye bir traktör çıkabilir önüne. Yaprakların arasından kesiyorum orayı. Mesela şurayı kesiyorum abi. Burada zaten hızlı gidemezsin. Hayvan çıkma olasılığı da var. Burada çok kaplumbağaya denk geldim. Yolun ortasında gördüğümde durup kenara bırakıyorum. Hem hayvana yazık hem bir araça bile kaza yaptırabilir. Yani motorluyu geçtim, bir arabaya bile kaza yaptırabilir kaplumbağa. Çukurları görüyorsunuz yani burada top speed bu. Bahçeye gelmişken bahçeyi de göstereyim. Bahçemiz bu. Ağaçları yeni ektik. Şuradan şu arkaya kadar gidiyor. Burası ev için temel. Ağaçları yeni ektik ama ağaçlar iki yarısı kurudu gibi. Zaten işim biraz da uzun sürdü, o yüzden ilaç attım. Sanki kurt yapmış. O kadar uğraşıyoruz, geliyoruz, suluyoruz. Ama İlla bir sıkıntı çıkıyor yani. Şimdi devam ediyorum. 18 kilometre olmuş. Videoyu kesiyorum. Tekrar devam edeceğim. Hava da hafiften. Bahçede çok oyalandım ya. Hava kararmaya başladı. Abi şu çukurlara bakar mısınız ya? Sanki Mario oynuyorum böyle çıt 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 girmemek için. Yerlerde de hafif çakıl taşları var. Toprak taşa geldiği an lastik direkt atıyor zaten. Bakalım 100 kilometrede ne yakacak? Göreceğiz. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün bir sıkıntı oldu. Kamera açılmadı. Ben açtım sanıyordum, açılmamış. Şimdi tekrar videoyu devam ettiriyorum. 50 kilometre yaptık. 50 daha yapacağız. Dediğim gibi 100 kilometrede ne yaktığına bakıyorum. Orta sert kullanıyorum. Yani böyle ki yani şehir içi karışık. 50 kilometre bildiğiniz şehir içi gittim. 40, 50, 60'da. Şimdi biraz otoban yapacağım. İnciraltı tarafına gideyim. İnciraltı tarafına gideyim. 50 kilometreye yapalım. Onu da öyle bir ayarlamam lazım ki benzinciye yakın bir yerde yapmamız lazım. Nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Yani 100 kilometre olduğunda durup hemen tekrar benzin almam lazım. Bir dişimiz düştü. Tiko.
Biraz da böyle sakin kuralım. Acaba Narlıdere mi yapsam? Ama onu da ayar çekemeyiz. Yani şöyle şunda yüzde sabit gelsem, yani zaten makina, ben bunu daha önce hesaplamıştım. 4,5 uzun yolda 4,5 falan yakıyordu. İstanbul'dan gelmiştim. Ve Arçı'yla iki kişi gelmiştik. Dün de videonun devamını çekerken, yani çekemezken hatta daha doğrusu, otobana girmiştim gene. Otobanda da bir çok fena kaza olmuş, geçmiş olsun. 3 araç birbirine girmiş, tekerlekleri falan kopmuş. Ben de kayıttayım sanıyorum. Onları da aldım diye sanıyordum. Onları almamışız. Geçmiş olsun. Hadi bakalım burada ne var? Ambulans gidiyormuş. Abi şu trafik nedir? Bu trafik nedir? Aslında ben buradan 50'de çıktım. Yani biraz daha gidip 75 yapıp Buca'dan benzin alsam. 50'de çıktım. Tam geldiğim yerde de tahminime göre 100 olur. Mantıklı. Buradan şöyle bir sağ yapayım. Oradan şöyle bir dolaşayım. Tekrar Buca'ya döneyim. Kapış. Evet. Bu daha mantıklı. Öbür türlü benim burada kilometreyi 65'li 71 94'e getirmem lazım. 6 kilometre bırakıp buradan çıkmam lazım. 94'e burada nasıl getireceğim ki? Sağa sola gittik mi bu sefer nerede benzinlik var, nasıl ayarlayacağız falan karışacak. Riske gerek var mı? Bence yok. Direkt buradan tekrar Buca'ya gidiyoruz. Hiç durmadan.
Bu arada böyle emek verip video çekiyoruz. Kanalıma abone oldurup bildirim çanını şöyle iki tokatlayın. Ondan sonra beğenip paylaşıp yorum yaparsanız sevinirim. Ben bunları gördükçe daha çok hevesim geliyor. Daha çok daha farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Yani bu kadar zor bir şey değil ki. Beğeni, iki yorum yani. Şu yer ne kadar tehlikeli. Bak şu ıslaklık var ya. Arkadan kaptırıp gelse bile şurası boş olsa Allah korusun. O zaman 90'la gidiyorsunuz, solu kapatıyorsunuz ya. Allah Allah, tek dişteyiz hala. Bakalım ne yakacak? Ne yakacak? 91 kilometre. Buradan orası vardır 6. Yoktur belki de. Ya 1-2 kilometrenin lafı olmaz. <laughs> En azından 3 aşağı 5 yukarı şey belli olur. Gerçi orada 2-3 tur atarım en kötü. 98'de gireceğiz. 2-3 tur atarım. Ondan sonra alırım.
Tekrar açtım 95,5. Ben bu geldiğim yerden tekrar inersem tahminime göre 98'i tamamlayacağız gibime geliyor. En kötü tamamlamazsak da arada bir mahallenin etrafında döneriz. Aha, şimdi bir diş daha düştü. 95,5, 2,5 kilometre sonra benzinliğe gireceğim ve kötü mü iyi mi ne yaptı göreceğiz. Ama dediğim gibi 6 hissediyorum çünkü yani görmüşsünüzdür ne kadar da olsa. Yani şu sürüşle ileride imkanım olursa da sadece tekrar bir uzun yolda çekeceğim yakıtını. Yani şu sürüşle mesela uzun yoldaki sürüşte bu sürüş bir değil. At abi misal 6'ya vitesini 120 ile sabitle bir 100 kilometre git, inanılmaz az yakıyor. Yani ben 4,5'ları gördüm bununla. Yani ellerde vallahi tam böyle. Evet. Hemen sarıyor arkadaş. 98 ve karşısı benzinlik. Yani karşı sağ yani. Tam karşı değil. Ya gene ayarlamışım ya. Ya bu sporu yapıyoruz ya.
1 lira var mı? Neyse 35 olur.
35 yap ya. Vallahi. Allah kabul etsin. Deponun da her yeri benzin oldu ya. Olma. Adamın da suçu yoktu. Benim de suçum yok. Al abi şöyle.
Ne kadar aldın?
135 abi.
Ulan tam da 15 lira çıktı yani.
Hadi kolay gelsin.
Dayı her yerimizi benzin yaptın ya. Gerçi dayının suçu yok, benim de suçum. Suçum var. Yani 98'de gördüğünüz gibi 6'ya yakın aldı. Ama şu hard kullanımda böyle aldı. Abi şu benzini elimle biraz sileyim. Yoksa boyayı moyayı. Gerçi zaten depoda bayağı bir çizikti. Arkadaşlar böylelikle videonun sonuna gelelim. Paylaşın. İnşallah daha güzel videolarla karşınıza geleceğiz. Hoşça kalın.